Şerif Ustam, şaput balığı mı, şabut mu?
Şabut balığının özelliği Fırat ve Dicle Nehri'nde bulunmasıdır.
dört yüz elliden fazla bildiğim kadarıyla yemeği var.
Balığın içine ne kadar çıkarsa <laughs> o konuda bir şey diyemem.
Oo, bayağı var demek, bayağı var demek. Of, of, of. Burası gastronomi şehri Gaziantep, lezzetin başkentindeyiz. Gaziantep'e geldiğinizde tabii Gaziantep'in nefis mi nefis tencere yemeklerini, birbirinden lezzetli kebaplarını, nefis tatlılarını mutlaka yiyin. Ancak Rumkale'ye geldiğinizde tavsiyemdir. Şaput balığının tadına bakmadan gitmeyin. Şerif Ustam, şaput balığı mı, şabut mu?
Şabut balığı B harfiyle.
Ay ben yanlış söylüyorum o zaman sabahtan beri. Ama şabut diyorlar.
Ya bu buranın aksamına olduğu için ondan dolayı. Ama normal Türkçe olarak şabut.
Şabut deniyor yani, ben çok dikkat edin.
<laughs> Evet.
Şabut balığı. Şimdi şabut balığının özelliği nedir?
Şabut balığının özelliği Fırat ve Dicle Nehri'nde bulunmasıdır. O yok, başka bir nehirlerde yok.
Başka bir yerde yok mu? Tamam.
Genellikle olarak o iki akarsuda bulunuyor.
Tamam.
Balık değildir. otuz kilo ile seksen kilo arasında evet <laughs> oluyor.
Onu görüyoruz canım. Son derece büyük bir balık. Kaç kilo?
O bir bu şu anki balığımız otuz beş kilo.
Kaç kişilik?
O ortalama beş kişilik. Burada da üç.
otuz beş kilogram.
Evet, o ortalama beş kişilik.
Evet değerli izleyenler, Gaziantep Rumkale'deyiz ve Şerif ustamızla şabut balığı yapıyoruz. Vallahi şaput diyesim geliyor. Ondan sonra şabuta çeviriyorum. Efendim mangalımız yanıyor. Biberlerimiz, domateslerimiz közlenmeye başlamış. Ustamız sunuma hazırlamış şabut balığımızı. Antep'e gelenler böyle kebap yemek ister.
Kebap türü ne istiyorlar ama burası su kenarında olduğu için gelen genellikle zaten balık istiyor. Biz de önerdiğimiz balıklardan birisi şabut balığı.
Gaziantep deyince aklınıza sadece kebap gelmesin, baklava gelmesin. Şimdi buraya geldiğinizde şabut balığı yiyin ama Gaziantep'in yöresel tencere yemekleri de birbirinden lezzetli ve tescilli. dört yüz elliden fazla bildiğim kadarıyla yemeği var Gaziantep'in, Gaziantep mutfağının. Kısacası gerçekten lezzetin başkenti ünvanı Gaziantep'e yakışıyor. Şerif Ustam kolay gelsin.
Sağ olun. Ee, öncelikle baharatlarımızı katıyoruz. Tuzumuz belli bir oranla.
Evet. Balığımızda kılçık yok.
Ee, kılçık var yalnız kürdan şeklinde.
Var mı?
Evet, kılçığımız var.
Ay hiç olmasın.
Kürdan şeklinde e, <laughs>
Ben hiç sevmiyorum balıkta kılçık. <laughs>
pul biberimizi atıyoruz aynı şekilde.
Bakın bakın efendim, Rumkale'nin şabut balığının üzerine Gaziantep'in mis gibi lezzetli doğal baharatını ilave ettik.
Evet.
Pul biberimiz acı mı?
Kekiğimizi de katıyoruz. Pul biberimiz tatlı pul biber, acı değil.
Hayret, Gaziantep'te tatlı pul biber kullanılmaz pek.
Evet, tuzumuzu, pul biberimizi, kekiğimizi ilave ettik.
Kekik o da. Evet. Önceden doğranmış sarımsak ve soğanımızı da katıyoruz.
Karabiberimizi var. Evet, minik minik doğranmış.
Hı hı.
Salçamızı ilave ettik.
Evet.
Zaten Gaziantep'e gelenler baharat alır, salça alır. Efendim buradan alabileceğiniz çok fazla yöresel ürün var.
En sonunda
Peki ilave ettiğimiz salça domates salçası mı, biber salçası mı?
acı biber salçası, biber salçası.
Acı biber salçası.
Evet.
Yani sonuçta acı var.
Bu terbiyede on dakika kadar beklemesi lazım.
Tamam.
Daha sonrasında ocağa atıyoruz. Sosladığımız balıklarımızı şişe saplıyoruz. Daha sonrasında ocağa atacağız.
Antep'in hamamları sallanır külhanları. Hoşgör mahallesinin dip dibedir hanları.
Dip dibedir damları, damları. <laughs>
Efendim mis gibi biberlerimiz, domateslerimiz közlendi. Bakın efendim şişlerimizde bu sefer Gaziantep'in kebabı yok. Gaziantep'in nefis kebapları yok. Rumkale'nin şabut balığı var. Bir güzel zeytinyağıyla, salçayla, baharatlarla, tuzla sosladık, marine ettik. Gaziantep'te sürekli yemek yeme şeklindeyiz efendim. Gaziantep insana yemek yediriyor. Yani burada öyle bir psikoloji var. Gaziantep'e gelince kendinizi yemek yemek zorunda hissediyorsunuz. Sonra da gelsin kilolar, değil mi ustam?
Evet.
Ustam böyle elleriyle güzel bir salata yapmış. Bu ne salatası ustam?
Bu marul salatası efendim.
Hı, ne diyorsunuz? Adana'da böyle tablacı salatası falan denir ya.
Doğrudur. Bizler marul salatası olarak tüketiyoruz, evet.
Burada denmiyor. Marul salatası.
Hı hı.
Of of of. Nar gibi kızardı.
Evet, çok güzel oldu.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Oldu mu ustam?
Evet, oldu. Şişten almak üzereyiz.
Tamamdır. Vereyim onu sana. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi sunumumuzu yapıyoruz.
Tamam.
Tabağımızı alıyoruz. Dağıtmadan almamız lazım ki göze de hitap etsin yani.
Tamam. Tabii ki.
Bıçak alabilir miyim?
Çatalla bıçakla mı, elle mi, neyle yiyoruz? Et, balık, kelle bunlar yenir elle.
Elle yenir ama siz yine çatalla yiyin.
E, ay lütfen nasıl yeniyorsa öyle yiyelim.
<laughs> Elle yenir.
Sıcak ama bu. Ben şöyle, şimdi elle yeniyor efendim, kibarlığın lüzumu yok ama çok sıcak.
Evet. Böyle.
Ustam şöyle bir elini al. Senin elin alışkın sıcağa. Senin elin yanabilir <laughs> dermişim. Fakat ama ustam bile dayanamadı yani sıcağına.
Yok, gözün sıcağı bayağı sıcak olur.
Bak şimdi bak, kürdan gibi kılçık var dedi. Ama tabii bu balığın kılçığını ayıklamak kolay.
Kolay, bunlar gözle görüldüğü için sıkıntı olmuyor.
Evet evet geldi bu arada çatalımız bıçağımız. Şöyle efendim közlenmiş domates, biber her şeyin yanında gayet güzel olur. Sizler için Rumkale'de şabut balığının tadına bakıyorum. Bir tek burada var. Fırat Nehri'nde, Dicle Nehri'nde, başka hiçbir yerde tadamayacağınız, yiyemeyeceğiniz nefis bir balık, özel bir balık. Şerif ustamızın ellerinden ben de sevgimi kattım ustamın yanında. Ustam da kattı sevgisini, ustalığını. Biraz daha yemezsem, tadına bakmazsam patır patır balıklar dökülecek.
Dökülecek. Evet.
Aç olan var. Herkesin canı istiyor. Dökülmesi normal.
Tabii ki de. Evet.
Oo, lezzetli. Cidden lezzetli.
Afiyet olsun.
Efendim kılçığı bakın öyle hemen ayrılıyor. Bakın lokum gibi, bakın, bakın lokum gibi bir balık.
Şöyle.
Efendim metini duyduk Rumkale'nin şabut balığının ve özellikle sizlere yapmak istedik. Biz de tatmak istedik. Gerçekten methedildiği kadar varmış. Ben çok beğendim. Hmm, şahane. Hele ki burada efendim. Burada aslında lezzetli olmayan bir balık bile, bir yemek bile insana <laughs> lezzetli gelir.
Evet.
Çünkü ortam, manzara o kadar güzel. Ustam ellerine sağlık. Şahane olmuş.
Afiyetler olsun.
Ne söylemek istersin?
Tüm misafirlerimizi Rumkale'ye bekliyoruz. Şabut balığımızı lezzetli farkına varmanızı istiyoruz.
Mutlaka gelin.
Evet.
Farkına varın şabut balığının. Bol bol yiyin. Ben yedim. Şahane. Çekimden sonra bol bol yiyeceğiz. Daha da yiyeceğiz. Hepsini bitireceğiz. Bekir'den, Tarık'tan fırsat kalırsa ben de biraz yiyeceğim.
İnşallah.
Ucundan kıyısından. Efendim Şerif ustamızla birlikte Rumkale'nin eşsiz güzelliğinden hepinize sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz ve Gaziantep'i gezmeye devam ediyoruz. Buyurun.